Tokat TV izleyicilerimiz, bugün Tokat Pazar'dayız. Pazarda halkımızın nabzını tutuyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz diye soracağız. Bakalım halkımız ne diyecek?
Hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanlığı oyunuz kime?
Tayyip Erdoğan'ımıza.
Neden?
Lider olduğundan, her şeyimize koştuğundan, iyi adam. Kimseye karşı bir kötülüğü yok. Her şeyi yapmıştır. Yollarımızı yapmıştır, köprülerimizi yapmıştır. Her hastalığımıza derman olmuştur. Ondan veriyoruz.
Peki vekillikte?
Vallahi onu da söylemesek iyi olur çünkü biz esnaf adamık. Esnaf
Cumhurbaşkanlığında kime vereceksiniz?
AK Parti.
AK Parti. Vekillikte?
Vallahi onu bilmiyorum. O da oraya. O da oraya.
O da oraya. Cumhurbaşkanlığında oyunuzu kime veriyorsunuz?
Tayyip Baba.
Tayyip Baba. Neden?
İşte. Bana baktığı için ben de onu desteklerim.
Peki. Siz kime veriyorsunuz efendim?
Belli değil abi bizim işimiz.
Vardır gönlünüzde.
Yok abi yok. Daha o günü belli olur abi.
Olsun, kamuoyu yoklaması yapıyorsunuz.
Şimdi belli Yok abi kamuoyunda ben...
Abi siz...
Tayyip Baba olur. Başka olmaz. Tayyip Baba'dan başka kimse olmaz.
Peki neden?
Yani ben bugün aileni bilmem başlıya çattım. Maaşlarımızı olay bu yani. Kısacası keser atar.
Evet.
Yarın iki o gün geçse biz o maaşları da alamak. Allah alamak. O maaşları da alamak. Kılıçdaroğlu gelse adam teröristleri çağıracak. Açıktaki hesap. Yani olay bu. Öyle mi?
Abi oyunuzu kime vereceksiniz Cumhurbaşkanı'nda?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu'na. Neden?
Öyle istiyor, değişik istiyor.
Değişik istiyor.
Evet.
Vekillikte?
Aynı.
Aynı. Peki sağ olun. Abi siz kime vereceksiniz oyunuzu?
Tayyip Baba'ya.
Tayyip Baba. Neden Tayyip Baba?
Seviyoruz.
Sevdiğiniz için.
Evet.
Peki. Vekillikte?
O da Tayyip Baba'ya.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a veririz.
Tayyip Erdoğan. Neden?
Ondan memnunuk.
Memnunsunuz. Vekillikte?
Vekillikte MHP'ye veririz.
MHP'ye. Neden MHP?
Kökenimiz MHP.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
İyi görüyorum onu.
Vekillikte?
Vekillikte İYİ Parti.
İYİ Parti. Teşekkür ettim. Sağ olun. Abim merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunu kime vereceksin?
Allah bilir.
Sen de bilirsin.
Yok Allah bilir.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden?
Neden? Emekliyim.
Evet. Emeklilere iyi mi bakıyor?
Bakıyor sayılır, ne olacak?
Peki. Vekillikte?
Vekillikte değişmez, aynısına veririk.
Aynı. Yani çok sağ olun efendim. Merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyunu kime vereceksin?
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Bu vatana baksana bir.
Evet.
Güllük gülistanlık.
İyi diyorsunuz.
Ne diyorsun? Biz teröristlere oy vermeyiz.
Peki. Vekillikte?
Vekillikte biz Bahçeli tutuyor ama Cumhurbaşkanlığı oyumuz Kesin Erdoğan.
Erdoğan. Peki çok teşekkür ettim. Sağ olun.
Biz de size teşekkür ederiz.
Hacı abi oyunuzu kime vereceksiniz?
Kesin Erdoğan.
Erdoğan. Tabii. Neden Erdoğan?
Evet, 20 yıldır Türkiye'nin bu ileriki günlerini biz iyice biliyoruz.
Evet.
Sağ olsun var olsun, Allah başımızdan eksik etmesin.
Peki vekillikte?
Vekillikte de ona verdik herhalde.
Peki çok sağ olun, teşekkür ettim. Gel.
Yine aynı, hiç değişen bir şey yok. Aynı.
AK Parti.
AK Parti.
Peki çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Vekillikte oyunuz kim efendim?
Vekillikte oyumuz MHP abi.
MHP. Cumhurbaşkanı da?
Tayyip Bey abi.
Tayyip Bey. Peki neden Tayyip?
Ülke güzel abi. Hayat çok Memnunuz abi.
Memnunsunuz hayatınızdan. Peki çok sağ olun efendim.
Siz sağ olun abi. Domates biber pahalıymış.
Peki. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
AK Parti.
AK Parti. Neden?
İyi olduğu için.
İyi olduğu için.
Evet.
Vekillikte?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Çok sağ olun efendim.
Şirin.
Efendim siz?
AK Parti.
Cumhurbaşkanlığı AK Parti. Vekillikte?
AK Parti.
AK Parti diyorsunuz. Peki çok sağ olun efendim.
Sana sağ olun.
Abim merhabalar. Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
CHP'ye.
Neden?
Canım istiyor.
Canın öyle istiyor. Peki vekillikte?
Hı?
Vekillikte?
İYİ Parti'ye.
İYİ Parti. Çok sağ olun efendim. Siz?
Ben AKP'ye veriyorum.
AK Parti'ye.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Canım öyle istiyor.
Senin de canın öyle istiyor.
He.
Vekillikte?
Vekillikte de yine AKP'ye.
Tayyip de Tayyip.
Peki hayırlı olsun efendim. Sağ olun. Sağ olun. Abi merhaba.
Merhaba.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Seviyorum onun için.
Sevdiğin için.
Tabii.
Vekillikte?
Vekillikte AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Çok sağ olun efendim. Hayırlı günler. Abi merhaba.
Merhabalar, merhaba.
Merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Tayyip'e.
Neden?
Neden? Onun üstüne bir lider mi var ki daha? Lider yok ki.
Yok diyorsunuz.
Lider Yok, yalan yok, dolan yok.
Vekillikte? Evet.
Doğru her şey.
Peki
yaptığı işler, milli savunmada yaptığı işler ne bileyim dört dörtlük her şey. Daha ötesi var mı yani?
Evet. Peki vekillikte?
Vekillikte de AK Parti'ye.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Ya kardeşim biz Tayyipçiyik ya.
Tayyipçisiniz.
Tayyipçiyik kardeşim.
Neden Tayyip?
Tayyip abi ya, lider ya. Lider ya, her şey. Aylık mıylık değil abi, bize aylık vermesin. Bize huzur versin. Bak hele bir halka.
Evet.
He, ben Tayyipçiyim abi.
Peki vekillikte?
Vekillikte de aynı.
Aynen.
Aynı.
Peki çok sağ olun.
Sen de sağ ol.
Gel abim.
Ne dayı?
Gel abim.
Ya
sen önüne bak sen.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
Kim olacak? Ağa'ya. Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Neden?
Gözle görüken yaptıklarına karşılık, emeğine karşılık teşekkür mahiyetinde.
Evet. Peki vekillikte?
Vekillikte de devam.
Devam.
Evet.
Peki çok sağ olun efendim.
Şey değil efendim.
Amca gel bakalım sana da soralım.
Bana ne soracağım?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
AK Parti.
Neden?
İşte.
İşte neden?
Bak şimdi.
He.
Ona vermezsem ben aç kalırım. Hepsi bu kadar.
Aç kalırsın.
Aç kalırım.
He.
Evet.
Peki vekillikte kime?
He?
Vekillikte kime vereceksin?
Onları bilmiyorum.
O daha belli değil.
Belli değil o.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
AK Parti belli olmuyor mu?
Evet. Peki neden AK Parti?
Hizmetlerinden dolayı.
Memnun musunuz hizmetlerden?
Tabii ki.
Peki. Vekillikte zaten AK Parti olduğuna göre devam.
Muhakkak evet. Tabii ki.
Peki çok teşekkür ettim. Abi.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olasın. Abica merhaba.
Ben bir şey bilmiyorum kardeş. Ağzım vermiyor.
Vermiyor mu? O zaman abim güldü, abim aklı eriyor o zaman. Abi Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
CHP.
Neden?
Ben yıllardır CHP'ye veriyorum.
Ha, geçmişten beri devam ediyor diyorsun. Gelenek diyorsun.
Geleneği bozmayalım.
Evet. Vekillikte?
Yine CHP'ye.
Gene CHP. Peki çok teşekkür ettim. Sağ olun. Ablacığım bir sorum olacak ama Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
Şu anda karar veremiyorum, bilmiyorum kime.
Şu an bilmiyor musunuz?
Evet.
Peki. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Neydi? Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan. Neden?
Neden adam çok çalışıyor. Samsun'dan şeye kadar, Rus sınırına kadar git. Adamın başı dolanıyordu yollarda. Şimdi yağ gibi kayıp gidiyor.
Evet. Vekillikte?
Vekillikte bilmiyorum. Kim gelirse gelsin.
O belli değil. Tamam. Abim Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Cumhurbaşkanı'na vereceğim.
Şu anki.
He.
Tayyip Erdoğan'a.
He.
Evet. Neden?
Ya ortanın durumu belli zaten, o görüken daha kılavuz istemiyor ki.
Evet.
Adamın yaptığı her şeye rağmen şey gibi ortada yani.
Sizin abi?
He ya.
Ben vermeyeceğim.
Sizin?
Ben vermeyeceğim.
Ben şeye vereceğim. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu. Neden Kılıçdaroğlu?
Bilmiyorum, ona vereceğim ben bu sefer.
Siz?
Herkesin reyi benim hüviyetim cebimde.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Oyumu Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
O ayağının altına sabun.
Peki neden Kılıçdaroğlu? Neden Kılıçdaroğlu?
O benim daha şeyime geliyor. Ben köylüyüm. Ben köylüyüm, köylü. Şu pazara bak hala. Şuraya bak, pazara bak. Pazarda görüyor musun? Herkes şöyle bir geziyor pazarı. Ondan sonra almaya bak.
Peki vekillikte kime vereceğim?
Vekilliğim de aynı.
O yine şeye verir.
Peki teşekkür ederim.
Öyle değil bakma sonra yine Sonra bağlar o.
Verir mi gene?
He.
Ya şimdi kızdığı için böyle diyor.
Öyle diyor şimdi o.
Cumhurbaşkanı seçimde oyunuz kime?
Su akıyor göz bakıyor, gerek yok kimse söyle. İsim vermeye gerek yok.
Ver ver. Şimdi kamuoyu yoklaması yapıyorsun.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Peki neden Tayyip?
He? Ortamımız güzel.
Güzel mi şu anda?
Şahsen ben emekliyim.
Arkadaş çok pahalı diyor pazarı.
Yok, şahsen ben emekliyim.
Evet.
Çok şükür Allah'a. Geçimim iyice. Hiçbir sıkıntım yok. Ha pahalıymış, pahalı olsun. Ama yeter ki bulunsun. Yeter ki bulunsun. Ama bulunmayanlar da vardı zamanında. Şimdiki nesil bilmez eskiyi.
Anladım.
Eskiye dönek. 76-75 bu senelerde biz biraz şeker kuyruğuna, çay kuyruğuna, yağ kuyruğuna girerdik. Kılıçdaroğlu zamanında.
Evet.
Ha, kendi adamlarına gelişin köylülerle bizlere gelişin birer tane, ikişer tane. Onu da alabilirsek eğer ki. Ama şu anki ortamı hep aynı.
İyi diyorsunuz şu an.
Evet canım. Hiçbir şeye gerek yok yani.
Evet. Vekillikte kime vereceksiniz?
O da aynısı.
Cumhurbaşkanı'nda oyunuz kime?
Tayyip'e. Cumhurbaşkanı Tayyip'e.
Peki neden?
Ortamın güzel olmasından.
Çok iyi diyorsun yani.
Bundan iyice olmaz yani daha.
Pazar nasıl, pahalı mı?
Yok, pahalı diyor bak 15 kağıt. Şu mevsimde pahalı diyor yani, istediğini alıyorsun. İstemediğini almıyorsun. Yani ortam çok güzel yani. Buna mahane bulamazlar yani.
Evet. Peki çok teşekkür ettim. Vekillikte kime düşünüyorsun?
Aynı o da Tayyip.
Aynı AK Parti devam. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
<laughs> O da bizde kalsın artık.
Yok, bu kamuoyu araştırması Tokat TV olarak yapıyoruz da.
He, evet bak.
Tayyip.
Kayınvalidem zaten. <laughs> Aynı işte kayınvalidem dedim ya.
Olsun yani.
Olur mu vazgeçmek olur mu? Hakikatin pazarında hile satılmaz. Yalan dolan ile menzil alınmaz. Kismetsiz güneş olmaz. Eğri duvarında doğru kölgesi olmaz. Bizim Tayyip'imin dünya duvarı da doğru, ahiret duvarı doğru. Allah işini rast gelsin.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
Kime mi?
Evet.
Adam var ya çok iyi.
He?
Adam var ya başımızda.
İşte kim o?
Kim mi?
He.
Başımızdaki adam kim?
Kim?
Kim onu söyle, sen söyle.
Ben sana soruyorum.
Ya sen bilmiyor musun?
Yok ben bilmiyorum, sen söyle.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tamam, teşekkür ederim. Neden peki?
Yayınla bunu.
Neden? Neden?
Tecrübesi, adamılığı, o insanlığı, dürüstlüğü her şey var.
Peki teşekkür ederim.
Yattığı şu yatırıma Turhal yoluna ben gidemiyordum. Şimdi 5. viteste gidiyorum. Onu havalanına ne bileyim daha ne? Hadi sayayım.
Babaya başka kimse yok.
Kim?
Baba, Türkiye'de başka baba var mı? Bir tane baba var.
Ben bilmiyorum.
Tayyip Erdoğan baba. Ha. Tabii reis.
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 Peki neden reis?
Başka adam var mı? Var mı?
Bilmiyorum, var mı?
Bence yok vallahi. Vallahi yok. Ha. Canlı yayın yap, yok. Başka adam yok. Ha.
Peki teşekkür ederim.
Şimdi kardeşim ha.
Arabalar gelemiyordu Turhal'a gelene parça kırmadan gitmiyordum ben.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyunuz kime?
Heykelcilere değil tabii ki. Uçak yapana, halkını, fakirini, halkını düşünene, sınırlarını koruyana, Yani oy vereceğimiz şahıs zaten Cumhurbaşkanı yine reise.
Cumhurbaşkanlığında oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden Tayyip?
Tayyip'ten başkasına vermem.
Neden?
Ne bileyim işte öyle. Tabii seviyorum, babamız o bizim.
Seçimde oyunuzu kime vereceksiniz?
Reise vereceğim, Cumhurbaşkanı.
Neden?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Çünkü şu anda yaptığı hizmetleri millet inkar ediyor. Bu uçağımızı bilmem neyimizi her şeyimizi koydu koysunlar. Bunları televizyonda koyduğu zaman utanmıyorlar da.
Evet, evet. Peki Hacı abi siz?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Onun hizmetlerine bak. O geldi, ekmeği bulduk. Evvelini siz bilmiyorsunuz oğlum. Biz 50'den bu yanını biliyoruz.
Evet.
Ne olduğunu.
La kardeş neden diyorsun? Ben sana neden açıklayayım?
Açıkla kardeş.
Dinlendim geliyorum bak neden diyorum. Neden? Bundan 2 ay önce mi 4 ay önce mi Tansu Çiller'in konuşmasını dinledim. Tansu Çiller'in. Tansu Çiller ben diyor ki bu adama muhalefetim diyor. Sevmiyordum diyor. Ama diyor bizim zamanımızda diyor IMF ile Amerika ile 6 ay önce bir sene önce diyor sıra alıyorduk diyor, randevu alıyorduk konuşmaya diyor. Şimdi de onlar bizden alıyor diyor.
Evet.
Bu nasıl olacak? Tansu Çiller o zaman ötesem söyler mi? Demek ki iyilik var, demek ki liderlik var, demek ki Türkiye var. Herkes biliyor.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Bilmiyorum. Yani Evet, kullanıyorum.
Oy kullanıyor musunuz? O zaman gönlünüzde birisi vardır.
Gönlümde gerçekten kimse yok. Yani henüz düşünmedim kime vereceğim. Ya aslında var ama emin değilim.
O ne mesela olan şu anki?
Yani Erdoğan olarak düşündük.
Peki vekillikte?
Onu bilmiyorum yani hiç.
Belli değil.
Aynen, onu belli değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanlığı seçimde oyunuzu kime vereceksiniz?
Baba ben AK Partiliyim, AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Siz efendim?
AK Parti başka seçenek var mı ki?
Ben konuştum zaten de.
Peki neden AK Parti?
Baba memleket.
Dimdik durmak için AK Parti.
Böyle.
Dimdik. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuzu kime vereceksiniz?
Cumhurbaşkanı.
Şu anki?
Tabii.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Evet. Neden?
Neden? Sormaya gerek yok ki. 20 senedir çok güzel idare ediyor.
İyi diyorsunuz.
Tabii tabii.
Peki efendim Cumhurbaşkanlığı oyunuzu kime vereceksiniz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Doğru dürüst olduğu için, sözünde durduğu için, her işi başardığı için. Bundan lider gelmez.
Peki vekillikte?
Vekillikte de gene AK Parti'yi destekleyeceğiz.
Cumhurbaşkanlığı oyunuz kime?
Tayyip'e vereceğim.
Tayyip Erdoğan. Neden?
İyice adam ya. Daha ne için he.
Peki. Siz efendim?
Aynen.
Tayyip Erdoğan.
İyi ya, bu Türkiye hiç bu vaziyette gördüydünüz mü? Babanız da mı gördünüz?
Kim?
Tayyip Erdoğan.
Oraya geçmek araba koymaya yer yok.
Yani araba her şey iyi diyorsunuz hayat.
Hangi kanalda çıkar?
Tokat TV.
Ha, hadi hayırlı işler.
Sağ olasın efendim, hayırlı günler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Vallahi o içimde kalsın.
Vardır bir tane, kamuoyu araştırması yapıyoruz Tokat TV olarak.
Yok, söyleyemem.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedensiz. Nedensiz sevdik.
Seçimlerde oy kullanacak mısın?
Seçim mi?
He.
He he.
Kime vereceğim oyumu?
Erdoğan Yılmaz'a verecek.
Erdoğan?
Erdoğan Yılmaz'a, Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Recep Erdoğan'a vereceğim. Peki neden?
Seçim ya, o bizim başkanımız işte.
Bizim başkanımız olduğu için vereceğim.
Evet.
Cumhurbaşkanı seçimde oyumuz kime?
Onun yorumunu yapmayacağım, sağ olun.
Tayyip Erdoğan tabii ki.
Neden Tayyip Erdoğan?
Tabii geleceğimiz için, çocuklarımız için, reis için.
Vekillikte kime vereceksiniz?
Mehmetcan.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyumuz kime?
Allah bilir.
Siz de bilirsiniz, söyleyin.
<laughs> Allah bilir.
Araştırma yapıyoruz o yüzden.
Tayyip.
Tayyip Erdoğan. Peki çok teşekkür ederim, sağ olun. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Cumhurbaşkanı da kim olacak?
Kim Cumhurbaşkanı?
Erdoğan.
Heh. Erdoğan diyeceksin. <laughs> Peki neden?
Ne diyor?
Anlamadım ki, ne dedin yani?
Oğlum bu halde konuşamaz o.
He.
Başka bir şey bilmiyor musun?
Peki neden Cumhurbaşkanı?
Kardeş memnunum ben. 80 yaşından böyle geçim, böyle bolluk görmedim hiç.
Geçmiş hep sıkıntı mı yaşadınız?
Yaşadık tabii.
Evet.
Burada çok. Yağ sırasında burada adamı bir doğdular, bir hafta yattı. Yağ sırasında.
Yağ sırasında.
He he.
Şimdi iyi diyorsun yani.
Tabii kardeş, ne istersen var. Para bol. Şöyle bir bak. Her tezgahın başı müşteri.
Peki vekillikte?
Vekillikte de ona vereceğim.
Aynı, Devam diyorsun.
Kime vereceğim? He, kime vereceğim?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden efendim?
Kime vereceğiz?
Bilmiyorum neden acaba?
Neden? Ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Peki, Çok sağ olun.
Nedeni yok. Vatanımız, ülkemiz için Recep Tayyip Erdoğan.
Vekillikte kime?
Abi yeni geldi abi.
Vekillikte de kime diyeyim? Büyük Birlik Partisi.
Peki, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Mesut Nur.
Tokat TV.
Tokatlı mısın?
Evet.
Evet. Cumhurbaşkanlığı.
Tayyip Erdoğan.
Evet.
Evet. Neden?
Neden mi?
Evet.
Ortalığı görüyorsun.
İyi mi ortalık?
Tabii.
Peki vekillikte kime?
Vekillikte de o.
Canımızla, közümüzle onu Tayyip diyor.
Peki. Tayyip mi efendim?
Tayyip.
Neden Tayyip?
Neden mi çalıştığından? Benim bu yaşa kadar bunun gibi daha çalışan olmadı. Bir kere bir bak, Çiller sordular. Bir gazeteci yapmak isteyen bir şey yapmadığın var mı dedi. Yarama bastın dedi. Nükleer santrale gücüm yetmedi, yapamadım dedi.
Şu an nükleer de yaptı Tayyip.
Yani nükleer de yaptı, uçakları da yaptı, daha da yapacak, daha da yapacak. Dosta düşmana karşı bir numara adam.
Yola devam diyorsunuz yani. Peki vekillikte?
Vekil mi? Vekilleri bilmiyorum. Ben şu anda bilmiyorum. Ben sade Aslan'ı biliyorum, Mustafa Aslan'ı.
Cumhurbaşkanı seçiminde oyumuzu kime veriyoruz?
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Peki neden?
Ya ortalık her taraf pahalı. Biraz düzelmesi lazım artık. Pazara geliyorum bir şey alamıyorum. İstanbul aynı her taraf.
Peki vekillikte?
Onu bilmiyorum şu anda şey yapamadım.
Evet. O daha zaman var diyor.
Tabii Millet İttifakı'nda kim varsa ona şey yapacağım herhalde. Şimdi her şey pahalı dedim ya. 2021'de arabanın sigortasını 377 liraya yaptırdım. 22'de 970, bu sene 3 milyar 100.
Evet.
Yani ortalığı düşün yani.
Fiyatlar çok yükseldi diyorsun.
Aşırı yükseldi. Yani ben burada bir örnek verdim yani.
Evet. Peki Kılıçdaroğlu'nun bunu düzelteceğine inanıyor musun?
Ya bir değişiklik olacak. Muhakkak düzelmesi lazım. Düzelmezse zaten bitik yani ortalık.
Denemek lazım diyor.
Denemek lazım tabii.
Evet. Peki şu anki hükümet düzeltemez mi bunu?
20 senedir zaten niye düzeltemez? Zaten 3 yıldır İstanbul'daki kuyruklardan başladı, sebze kuyruklarından.
Evet.
Zaten o zaman gidişat bozuldu zaten.
Evet.
Ondan sonra daha ipin ucu kaçtı.
Peki
her şeye her gün zam. Şimdi çiftçi şu koca kazuva bomboş bak. Hep mısır yakıyorlar. Mazot 22-23 lira.
Evet.
Buğday yok. Anladın mı? Şimdi biraz buğday ekilmesi lazım ki pancar, eskiden pancar ekilirdi. Herkes karnını doyururdu buğday. Öyle un pahalı şimdi.
Evet.
Yani bir şeye güç yeteceğini değil abi şimdi şu anda.
Peki, Halk burada genellikle hep iyi diyorlar, pazar uygun diyorlar. Siz pahalı diyorsunuz.
Ya O aylık alanlar, devletten geçinenler bir çiftçiye baksınlar, bir amelelik yapanlara bir baksınlar.
Buna ne diyorsun? Siz emekli değil misiniz?
Yok, benim bir şeyim yok. Biz amelelik yapıyor. Hem saz çalıp türkü söylüyorum, biliyorum.
Evet.
He.
Peki çok teşekkür ettim efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.